Selamlar. Sağ olun. İnşallah.
Tanışıyorsunuz.
<laughs> Evet, tanışmadım. Kızımla tanıştım.
Buyurun.
Hayırlı uğurlu olsun.
Evet.
Alkış.
Herkese teşekkür ederim. Sağ olun.
Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz.
Şöyle.
Selamlar. Merhaba. Hoş geldiniz.
Gelin buyurun.
Büyükelçim.
Hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun. Çok mersi. Hayırlı olsun yeriniz.
Sağ olun. Sağ olun. Teşekkürler.
Burası yeni ya. Daha yeni restorasyon bitti.
Bu işi sizin desteklediğinizi biliyorum. Ama kim yaptı neticede?
Gençler, Bak o yapan gençler Murat Nereden ekip, bir ekip var evde.
İşleri gençler.
Tamam, hep bu gençler uğraşıyor.
Tebrik ederim.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Yeri bulmak, almak nasıl oldu? Nasıl zor oldu mu? Nasıl?
Lokali biz Galip Hocam'la danıştıktan sonra onlardan aldık. Tabii biraz zor aşaması vardı. En büyük
من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير المقنطرة من الذهب والفضة والخيل المسومة والأنعام والحرث. العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Muhterem kardeşlerim, tekrar hoş geldiniz.
Konuşma yaptı.
Mikrofonu verelim hocam.
Nasıl?
Mikrofonu vereyim mi?
Ha, buyur buyur.
Yok yok.
Bayanlar da duysun.
Yok yok.
Duyulur herhalde. Ben de kısa bir şeyler söyleyeyim. Galip Hoca'nın söyledikleri. Ağzınıza sağlık. Bir şeyler söyleyeyim. Ondan sonra orada da sağ olun. Orada hanımlar da var. Belki siz geçersiniz bir iki dakika sonra. Hanımlara da ben de merhaba derim sonra. Galip Hoca sağ olun. Bu kültür güzel bir konu seçmişsiniz. Kültür hakikaten günümüzde halen çok önemli bir kavram. Farklı farklı anlamlara geliyor. Evet, böyle kültürlü insan diyorsunuz ya da kültürsüz diyorsunuz. O biraz aşağılama gibi oluyor. Haklısınız. Ama herkesin bir kültürü var neticede. Bizim de bizim için Türkiye için, Türk milleti için, Türk dediğim zaman tabii etnik anlamda kullanmıyorum. Türk, Kürt, hatta gayrimüslimler dahil tüm vatandaşlarımız kültürümüzden nasibini almışlar. Bizim Osmanlı'dan devraldığımız bir de çok kültürlülük var. O bizim çok değerli bir varımız. Siz yurt dışındaki Türkler olarak, vatandaşlarımız olarak hem Türk kültürünü hayatta tutmaya önem veriyorsunuz. Bunu biz de önemsiyoruz. Fakat işte ikinci vatan olarak artık kabul ettiğiniz ülkelerde de burada İsveç, onların kültürünü de anlıyorsunuz. Onlarla onu birlikte yürütebiliyorsunuz. Bu çok önemli bizim için. Galip Bey çok güzel bir şey söyledi. Bu kültürleri ayırmak için ferdi, yani bireysel kültürler, daha kolektif, toplumsal kültürler diye ayırabiliyoruz. Biz daha böyle topluma, cemaate, kolektiviteye önem veren bir kültürden geliyoruz. Avrupalıların çoğu, Batılıların çoğu daha bireyselci. Onu da biliyoruz. Fakat biz Türkler, Anadolu insanları tarihimizden gelen bir özellik. Yani farklı kültüre uyumu da biliyoruz. İşte kaç milyon Türk var değil mi şu anda Avrupa'da, Batı ülkelerinde milyonlarca, 10 milyona yakın belki. Olacak yakında en azından. O bireysel kültürün ağırlıklı olmasına rağmen kendi kültürlerini yaşatıyorlar ve aynı zamanda o yerel şartlara da uyuyorlar. Biz o bireyselliğe mesafeli kültürümüzü koruyalım. Ama yani bazı uygulamaları da fena değil bu ülkeleri. Mesela İsveç'in, değil mi? Onların da kendine has ilginç şeyleri var. Bazılarını da biz de kendi kültürümüzde, toplumumuzda daha çok uygulayabileceğimizi düşünüyoruz. Yani onlardan da bazı şeyler alabiliriz. Onlar Türkiye'ye geldiği zaman bizim misafirperverliğimiz, dostluğumuz, açıklığımız hayran oluyorlar.
Birbirimizi tutmamız, zorda kalanı akrabaların, köy ahalisinin, yakınlarının koruması burada olmayan şeyler. Düşünüyorum ne var bunların da daha burada da mesela bizim gördüğümüz kendilerince de iyi bir standart tutmuşlar. Kendilerine göre saygı bir anlayışı var. Yani sıraya girmekte iyiler mesela, değil mi? Kuyruğa <laughs> giriyorlar. Kural kanunlara uymakta hiç fena değiller. Yolsuzluğu böyle bir atmakla, yolsuzluğa karşı durmakla iyiler. Ben Riksdag'da tartışmaları seyrediyorum. Siz de seyrediyorsunuz. Epey birbirlerini bir eleştiriyorlar. Sonra gidip mutlaka el sıkışıyorlar, oturuyorlar. Bir tartışma kültürleri de iyi. Dolayısıyla bunları da görüyoruz. Sizler de bu iki kültürü de görerek yeni nesiller özellikle, yani bu ikinci, üçüncü kuşak dediğimiz gençlerimizden çok şey bekliyoruz. Onların kendilerine güvenen, kendi kültürlerini iyi benimsemiş, anlamış, mümkün olduğunca dillerini koruyan, inançlarını koruyan ve fakat aynı zamanda yaşadıkları ve yaşamaya devam edecekleri kültürde de, yani İsveç'te de iyi adapte olmuş, orada da başarılı, saygın bireyler olmalarını istiyoruz. Yani gurur duyacaklar Türk olmalarından ve aynı zamanda başarılı İsveçliler olmalarını istiyoruz. İşte çok kültürlülük bunu verecektir diye düşünüyorum. Bunları da bizim kültürümüzde o çok kültürlülüğe açık olma ve İsveç'in de tartışma kültürü aklıma geldiği için söylüyorum. Yoksa yani bir ara maalesef Batı'da bir de şey başladı. Çok kültürlülüğe karşı olumsuz bir tepki başladı. Neymiş çok kültürlülük diyenler var. İşte İsveç kültürü esastır ya da işte Fransız kültürü esastır, Hristiyan kültürü esastır diyen maalesef bir şey var. Bir akım var dünyada. Eskiden de vardı da son 15 yılda arttı. İsveç'te bile onu görüyorsunuz. Buna karşı da duyarlı olmak lazım. Buna karşı duyarlı dikkat etmek için de biz çok farklıyız, ayrıyızdan ziyade biz böyleyiz ama işte siz bizi tanıyın, biz de sizi olumlu olarak tanıyalım. Daha bir etkileşim, bir olumlu bakmakta fayda var. Galip Hoca'nın söyledikleri bana da bunları hatırlattı. Sağ olun hocam. Ben de bunları sizlerle paylaşayım. Bir dakika. Nasılsınız?
Büyükelçimiz.
Orada konuşulanları duydunuz mu? Sağ olun. Size bir merhaba demek istedim. Delikanlı gel. Gel.
Yo yo, çek çek çek. Hepsi bizim, eminim abi. Yo, hepsi bizim aile. Sen çekebilirsin.
Sağ olun.
İyiyim abla.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misiniz?
O tarafta biraz sohbet yaptık. Kültür falan dedi Galip Hoca. Epey güzel şeyler söyledi.